Herkese merhaba. Bugünkü konumuz dijital gülümseme ile ilgili konularımız. Günümüzde teknolojinin gelişmesiyle eskiden ölçülerini aldığımız, belki bilirsiniz prefabrike kaşıklar ya da metal kaşıkları kullandığımızda oyun hamuru gibi bir malzemeyle ölçülerimizi alırdık. Artık teknolojinin değişmesiyle beraber dijital çağa diş hekimliği de adım attı. Biz günümüzde dijital görüntüleme sistemleri dediğimiz çeşitli sistemlerle hastalarımızdan ölçülerimizi alıyoruz. Şimdi bugünkü hastam sevgili eşim Doktor Ali Ekiz. Onun ağız içi taramasını yapacağım. Ekranda gördüğünüz görselle beraber taramayı nasıl yaptığımı göstereceğim. Benim şöyle küçük bir başlığım var. O başlıkla beraber ağız içerisinde şöyle taramalarıma başlıyorum. Görüntümüzü burada bitirelim. Şimdi aldığımız görüntüye baktığımız zaman şurada nerelerde eksiklerimizin olduğunu, nereleri düzenlememiz gerektiğini, her türlü görselimizi tam olarak bu dijital sistem üzerinden kendi eleştirilerimizi de kendi yapmamız gereken özellikleri de daha rahat tarayabiliyoruz. Hastadan aldığımız tarama görsellerini dijital ekran üzerinde tekrar incelemeye başlıyoruz. Yaptığımız incelemelerde hastanın neye ihtiyacı var? Biz neler üzerinde çalışmalıyız? Hangi bölgede eksiklikleri var? Ya da nasıl bir planlama yapmalıyız tartıştıktan sonra tedavi planlamamıza karar veriyoruz. Yaptığımız planlama sonucunda diş eti seviyesinde eksiklikleri var ya da diş eti seviyesinde düzenlememiz gereken bazı alanlar oluyor. Bu işte dijital gülüş tasarımını tamamlamamızda bize küçük püf noktaları sağlıyor. Yaptığımız planlamayı ekran üzerinde yapay zeka aracılığıyla birleştirdiğimiz zaman hastamız tedavisi bittiğinde nasıl bir gülüşe kavuşacağını, sonuçlarının neler olacağını bilerek güvenle koltuğumuza oturuyor. Yani biz burada sizin tarama sonucunda bu bölgede neye ihtiyacınız var? Kaç tane implanta ihtiyacınız var? Ya da köprü uygulaması gibi uygulamalar yapacaksak da bu bölgeye nasıl bir prosedür işlememiz gerektiğini aldığımız 3 boyutlu görsellerle karar veriyoruz. Yaptığımız işlemleri ekrana aktardığımızda sizin bütün tedavi planınızı tamamlayıp elde ettiğimiz verilerle birlikte dişlerinizin bütün bitmiş aşamasını size göstermiş oluyoruz.